Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu motifin nasıl birleştirildiğini gösteriyorum. Bu motifi daha önce hep beraber örmüştük. Videosunu çekmiştim. Ee, önerilen kısmından buradan e, bu videoyu görebilirsiniz. Motifi nasıl ördüğümü. Bugün motiflerini örmeyeceğim. Sadece kenar kısımlarını nasıl birleştirdiğimi göstereceğim hanımlar sizlere. Ee, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde, gayet güzel bir model. Çok küçük bir e, motif de değil. E, bazı arkadaşlar böyle sürekli ip koparmayı sevmiyorlar. Bu e, motifle gerçekten e, kullanışlı salon takımları yapılabilir. Şimdi hanımlar, ilk motifimizi tamamen kenar kısımlarını örerek bu şekilde bitiriyoruz. İkinci motifimizi ben yine hazırladım. İkinci motifimi de e, ekleyeceğim kısmı düşünerek bakın şöyle diğer kısımları örüyorum. bir, iki köşeyi ördüm. İki köşesinden de ekleyeceğim şu an. Burada ikinci köşesini eklerken bir, iki tanesini tamamen bitirdim. Üçüncüye geldik. Üçüncüyü de şuradaki kısma kadar örüyorum bakın. Burada tek, burada üç tane çitleğimiz var ve yine burada içine sekiz tane önce trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra buraya tam çitleğimizi yapacaktık. Bu çitleğe iki tane zincir çekerek hemen karşı kısma ekliyorum. Karşıda da yine aynı şekilde bu taraf örülüyor. Buradaki çitleğimi aldım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere kapattım. Bakın şu şekilde. Şimdi aynen devam ediyoruz. sekiz tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz taneden sonra üç tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bu aradaki kısma geldim. Buraya normal yine modelimizi yapıp ilerliyoruz. bir, iki, üç tane trabzan, dört zincir ve yine üç trabzan.
bir, iki, üç. Daha sonra tekrar üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Buradaki köşemin ilk yuvasına giriyorum. Önce sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi iki tane zincir çektim. Bakın işimin şöyle tuttuğum zaman buradaki ilk yuvasında çitleğine giriyorum. İster tığınızı çıkartarak yapın, ister tığınızı çıkartmadan o şekilde e, yapın. Size kalmış hanımlar, nasıl e, kolayınıza gidiyorsa. Tekrar trabzanına kapattım ve sekiz tane daha trabzan yapıyorum buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra ortadaki yuvaya geçiyorum. Hemen başını dolayıp yuvaya geçtim. Buraya dört tane trabzan yapıyorum önce. bir, iki, üç, dört. dört trabzandan sonra beş tane zincir çekiyorum. Aynı trabzana kapatıyorum. Çitleğimi yaptım. dört tane daha trabzan yapıyorum. Burada dörder tane trabzan aralıklarla hep e, çitlekleri yapıyoruz hanımlar. Şimdi yeniden beş zincir. Son trabzanıma kapattım. Yine dört tane trabzan, iki, üç, dört, beş tane zincir çekerek son yaptığım trabzana kapatıyorum. Bakın böylelikle burada bir, iki, üç tane çitleğim oluşuyor ortada ve şuraya dört tane daha trabzan yapıp diğer yuvaya geçeceğim hemen. Evet. Burada kenardaki yuvamda yine sekiz trabzan, beş e, zincir çekerek bir çitlek yapıyorum ve yine sekiz trabzan yapıyorum. Şimdi en son birleştirdiğim kısmı da göstereceğim sizlere.
bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar söylüyorum kaçıranlar için hanımlar. E, videomun başında önerilen e, kısmına motifimin örülüş videosunu koydum. Oradan izleyebilirsiniz motifin örülüşünü. Videolar çok uzadığı için bazen e, bu şekilde e, ekleniş videolarını daha sonra göstermeyi tercih ediyorum. Evet. Şimdi üç tane zincirle karşıya geçiyorum. Kapatıyorum ve bir tane de zincir çekerek burada hemen işimi bitiriyorum. Arka kısmı alıp hemen yakacağım. Evet. Şöyle baktığımızda şu kısımlardan da tutturulabilirdi aslında ama orta kısım çekecek gibi gözüktü bana hanımlar. Ee, orta kısım çok fazla çekecek diye de yani e, motif bu kadar rahat ve düzgün durmayacaktı o zaman. Bakın e, daha böyle birbirine girmiş gibi duracaktı. O yüzden ben bu şekilde yaptım. Şimdi e, ilk iki tanesini ekledik buradan. Şimdi bir sonrakini alıyorum. Bir sonraki motifimi de yine aynı şekilde, pardon bu değil. Bu bir sonraki motifim. Motiflerimi önceden hazırladım ki sizlere hızlıca e, eklenişini gösterebileyim diye hanımlar. E, bu motifimin de yine bir, iki kenarını tamamen bitirdim. Üçüncü kenarını da burayı, burayı ördükten sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın bir, iki tanesini elimde ördüm ve şimdi ekliyorum. Eklerken yine bakın bunu buraya ekledik. Kaç tane eklemek istiyorsanız e, vitrin için mesela dört tane olabilir. E, daha büyük parçalar. Tamamen bu şekilde ekliyorsunuz. Daha sonra bu tarafına eklemeye başlıyoruz. Bu tarafı için de yine aynı şekilde az önce gösterdiğim gibi iki zincir, bakın bu kenara ekleyeceğimiz için ekleyeceğimiz yer köşedeki bir, iki, üçüncü. Burada da bir, iki, üçüncü.
İki tane zincir çektim. Burada ekliyorum. İki zincir daha çekip şöyle trabzanıma kapatıyorum. Kalan sekiz trabzanımı da yanına yine aynı yuvanın içine yapıyorum. bir, iki, şöyle yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım ve buradaki e, yuvanın içine önce üç tane trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Hemen aynı yuvanın içine üç trabzan daha. bir, iki, üç zincir, bakın başını doladım. Buradaki ilk yuvanın içine giriyorum. Önce sekiz tane trabzanımı yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneden sonra iki tane zincir çektim. Ekleyeceğim kısmı bakın şöyle alıyorum. Burada da yine aynı şekilde bunun ilkiyle bunun ilki. Hemen zincirimin içinden geçtim. bir, iki zincir çekerek trabzanıma kapattım. Bu şekilde. Kalan kısmı tekrar örüp bir diğer e, motifime geçeceğim hanımlar. Bu kalan kısım için tekrardan sekiz tane e, trabzan, orta yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım son trabzanıma. Hemen başını dolayıp tekrar dört tane trabzan. Aralarda hiç zincir falan da yok hanımlar. Direkt trabzan yapıyorum. Tekrar beş zincir çekip son yaptığım trabzana kapattım. bir, iki, üç, dört tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip son yaptığım trabzanı kapatıyorum. Orta kısımda üç tane çitleğimiz olduğu zaman buraya dört tane e, trabzan yapıyoruz ve diğerine geçiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle son trabzanımı kapattım ve yine kalan kısma sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç tane zincirle karşı tarafa geçip şunun üzerine burada işimi bırakıyorum. Motifimizi eklemeyi bitirdik. Dediğim gibi hemen arka kısmını alıp yakıyorum. Birkaç tane düğüm de geçebilirsiniz burada bu koparttığınız ipi. Evet hanımlar, şöyle göstermem gerekirse buralar tabii ki kolaydı. Gördüğünüz gibi burada da iki tane, burada da iki tane ekledik sadece. Şimdi artık dört tane kenarı birden ekleyeceğiz. Hem burayı hem burayı ekleyeceğiz. Ee, bu orta kısmı için aslında çok düşündüm şunları birbirine eklemeyi, ama dediğim gibi hanımlar, eklersem orta kısmı büzüşecek diye e, karar veremedim açıkçası. E, sizler eğer eklemek isterseniz şuradaki kısımlardan ekleyebilirsiniz birbirine. Sizin örgünüzle belki e, eklenebilir. Evet, e, şimdi hanımlar gelelim hemen e, diğer motifimize. Diğer motifim için de ilk olarak bu kısımdan başlayacağım. bir, iki, üç, dördüncüyü ekleyip e, bu ara motifinde nasıl eklendiğini göstermiş olacağım sizlere.
Evet hanımlar, bu motifimi eklerken e, gördüğünüz gibi bu defa sadece tek köşesini bitiriyorum. Çünkü buraya üç köşesini birden eklemiş olacağım. Bunun için de diğer köşelerden hep eklemem gerekiyor. Sadece bir köşesini tamamen bitirdim. İlerledim. Bunun da üçüncü yuvasından şimdi eklemeye başlıyorum. Tekrar şöyle göstereyim. İkinci köşenin bir, iki, üçüncü yuvasından yine sekiz trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Hemen buradan eklemeye başlıyorum. Daha sonra buraları ekleyeceğim, burayı ekleyeceğim. Ee, bu köşenin de yine bir, iki, üçüncüsünü aldım. iki tane zincir çekip geri trabzanıma kapattım. Daha sonra sekiz tane buraya e, trabzan yapıyorum. dört, beş eklerken bir de e, mutlaka düz kısımları olmasına dikkat edin hanımlar. Düz tarafta olmalarına. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Şuradaki yuvaya geçtim. Yuvaya dört, üç tane e, trabzan yapıyorum. Daha sonra dört zincir çekip üç tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekip başını doladım. Şimdi buradaki büyük halkamın içine giriyorum. Büyük yuvanın içine giriyorum. İlk yuvamdan ekleyeceğim. Önce sekiz tane trabzan, iki yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra iki zincir. Bakın şöyle modelimizi düz bir şekilde tuttuğumuz zaman bunun da yine ilk e, denk gelen karşı kısmına hemen ekleyeceğim. bir, iki zincir çektim. İçinden geçiyorum. Yine bir, iki zincir çekip son yaptığım trabzanıma kapatıyorum. Bakın bu şekilde.
Şimdi burada e, ilerliyorum. İpim kameraya takıldı arkadaşlar. Onu düzeltmem lazım. Evet. İleriye doğru ilerliyorum. Yine sekiz tane trabzan yapıyorum buraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra orta yuvaya geçtim. Orta yuvaya dört tane trabzan, beş zincir çekip çitleğimi yapıyorum ve en son yaptığım e, trabzanıma kapatıyorum. Yine dört tane trabzan, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş zincirle aynen bakın yaptığım yere kapatıyorum. bir, iki, üç, dört trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincirle kapatıyorum. dört tane daha trabzan yapıp bir sonrakine geçeceğim. Hemen bir sonrakinden de ekleyeceğiz. Bu defa e, dört tanesini ekleyecektik biliyorsunuz. Bakın hala eklemem gereken yerler var. Burada. Şimdi kamerada belki çok net görmüyorsunuz ama e, elimden geldiğince sizlere hani anlatmaya çalışıyorum. E, evinizde böyle direkt motifi tekrar serip baktığınızda kesinlikle anlayacaksınız hanımlar, e, tam olarak nereye eklemeniz gerektiğini. Şimdi sekiz tane bakın e, trabzanımı yaptım. iki tane zincir çektim. <clears throat> Motifimizi şöyle açtığımız zaman motifimin orta kısmı burası. Ortalar hep ortaya bakıyor. Bakın. Şu kenardaki kısma ekleyeceğim. Ve bunun için hemen buradaki çitleğimden geçiyorum. İlmeğimi aldım. Bir, iki zincir çekip trabzanıma kapatıyorum. Orta kısım bu şekilde gözüküyor. Aynı şekilde ilerliyorum. sekiz tane trabzan. <clears throat> Daha sonra üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Hemen buradaki yuvanın içine önce üç tane trabzan, sonra dört tane zincir, sonra yine üç tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki, e, büyük yuvaya geçiyorum. Büyük yuvanın içine yeniden sekiz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzandan sonra iki zincir çektim. Ve bakın, e, motifimi kareleyebilmek için şöyle tuttuğumda, e, bunun ilk, e, yuvası, bunun da yine ilk yuvasından önce tığımı geçiriyorum buraya. İlmeğimi aldım. Tekrardan iki zincir çekip trabzanla kapatıyorum. Ve aynı şekilde sekiz tane trabzanımı yine yapıyorum, devam ettiriyorum. Daha sonra orta kısmına geçtik. Orta kısmına da yine aynı şekilde, e, dörder trabzanımı yapıyorum. Her dört tane yaptığımda da arasına, e, beş tane zincir çekip şöyle trabzanla kapatıyorum. Ortasında bu şekilde. Evet, artık motiflerimizin eklenecek kısımları bitti hanımlar. Eklenecek kısımlardan ekledim. Ee, son artık şu yuvayı da bitireyim. Daha sonra neler yapmışız tekrar sizlere göstereceğim. Evet, üç tane olduktan sonra da bir, iki, üç, dört tane trabzan. Son yuvaya da Önce e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi hanımlar burada bitirdiğim yerde bakın şöyle baktığınız zaman anlayacaksınız. Ee, burayı eklemiyorum. Burayı bir sonraki motifim gelirken ekleyeceğim. Ve motiflerimizi bu şekilde örerek e, devam ettiriyoruz. Dediğim gibi başta da e, çok güzel salon takımları yapılabilir, masalar, runnerlar yapılabilir bu modelle hanımlar, ya da damat bohçaları yapılabilir. Ee, ben modeli gerçekten sevdim. Özellikle de eklendikten sonra çok daha şık duruyor. Kenar kısımlarındaki o e, minik çiçekler falan da şık duruyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modeli. Hemen karşı tarafa bitirip artık yakıyorum. Bir güzel ütüsünü yapacağım. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar varsa Instagram sayfamda da e, zaten paylaşıyorum modelleri. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz hanımlar. E, elişi Emek İster Instagram adresim. Bir de Şükriye'den sadece iğne oyası e, adresim var. Onu da yine takip ederseniz sevinirim hanımlar. Evet, bakın bugünkü e, modelimiz bu şekildeydi. Modelimiz birleştiği zaman ortasında da bir e, çiçek, küçük çiçekler oluşuyor. Ortaları da yine çiçekli bir model. Evet, bugünlük bu kadardı hanımlar. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka modellerde yeniden görüşelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.